Arkadaşlar merhaba, BUBBUNUN güzellik salonundayız bugün. Ama bu pis dişlerle nasıl güzellik olur bilemiyorum. Allah'ım, Allah'ım, her şey pislik içinde. Ağzına bakın. Bir de gülümseyerek bakıyor bu pis dişlere. Nasıl yapsak, ne etsek? Kolay kolay temizlenmez ki bu. Baksanıza. Hiç mi fırçalamadın Bubbu? Of. Çıkmıyor pislikler resmen ya. Fırçala fırçala fırçala. Pislik içinde Bubbu. Ay, ağzının kokusu gitmedi ki. Heh. Gitti. Dişlerine taş takacak. Bu ya, çok garip oldu bu. Diğerlerine de takalım bari, hepsine olsun. <laughs> Süslü kokoş bu. Yok, buna mavi. Tamam. Yüzümüze de maske. He, sür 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 sür. Bol bol sür. Sür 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 yanaklarımıza hadi. Cildimiz parıl parıl parlayacak. Şunu da alnına sür. <laughs> Şöyle masajımızı da yapalım. Temizleyelim önce.
Bir güzel temizleyelim. Yüzü temiz. Şimdi şuna da bir güzel ovalayalım. Alnını da ovala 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 masajlar. Gencecik bir görünümün olacak. Çiçekleri koy. Tamam. Oh, ne güzel oldu kız. Bu. Bir de tırnaklarına oje sürelim. Pislik içinde tırnakları da. Bu kadar pis olabilir mi ya? Hiç mi yıkamıyorsun ya? Peçete nasıl pis oldu bakın. Çünkü elleri pis. Tırnakları pis. Bir güzel temizleyeceğim. Şimdi tırnakları beyaz beyaz olacak. İyi izleyin. Bakın pamuklu çubuğun ucuna siyah siyah oldu. Çünkü pis. Bak ovaladıkça temizleniyor. Siz de ellerinizi ovalaya ovalaya yıkayın, olur mu arkadaşlar? Mikroplar çıkmaz öyle hemen bir su tutmayla. Sabunlayacağız. Ovalaya ovalaya yıkayacağız. Tamam. Şu diplerini temizleyelim. Geriye geriye gittik, tertemiz oldu. Bakın dipleri. Kısaltacağız şimdi de. Çok uzun. Bu kadar uzun tırnakla yanlışlıkla gözümüzü çıkartır. Ben de kedilerimin tırnaklarını kesiyorum. Oo, ışıl ışıl tırnaklar. Bakın nasıl parladı. Gördünüz mü? Şu maviyi sürelim buna.
Buraya altın. Altın rengi. Burası da altın olsun. Burası pembe. Pembe olsun pembe. Işıl ışıl bir pembe. Bu da pembe olsun. Ama şu mor olsun. Gerçekten çok güzel oldu. Sim dökeceğim şimdi şu pembeye. Şu mor olana da bir tane yıldız. Çok güzel oldu bu ya. Bugün Bubbu'nun bakım günü arkadaşlar. Balığı da besleyelim.
Hey. Yeah. Hey.
Bir de banyomuzu yapalım. Işığı kapatmışız.
Yeah. Yeah.
Oo. Oo, çok soğuk oldu. Dudu çok üşüyor. Bakın. Cam bile buz tuttu. Tamam tamam, sıcağı açacağım şimdi. Soğuğu kapatayım, sadece sıcak olsun. He? Sevindi. Oo. Ne oldu bu sefer, çok mu sıcak? Vah kedicik vah. Tamam tamam. Biraz soğuk açalım, ılık olsun. Buharlar çıkıyor sıcaktan. Heh. Güzel oldu. Şimdi kapatayım. Dök. Tipe bak. Dile bak. Hadi bakalım. Her yer köpük. Bir güzel yıkayalım seni şöyle. Bıcı bıcı yapalım. Mis gibi kokalım. Al sana oyuncak. Kalpli balonlar bakın. Pıtır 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 pıtır. Yakalamaya çalışıyor bak. Al top.
Yeah.
Çok hoşuna gitti.
Yeah. Yeah.
Biraz da şundan dökelim.
Yeah. <laughs> Hey, hey.
Turuncu renk oldu. Bu da pembe mi?
Meow, meow, meow. Hey, hey. Wee.
İşte bu kadar. Kurulan bu. Nasıl da hoşuna gidiyor?
Yeah. <laughs>
Hadi bakalım, yeter bu kadar. Burada da bambu çubukları var, çöp var. Parfümler var. Hadi bakalım bu bir yavaştan evimize, gece olmuş zaten. Yatmaya. Kapattım. Fare oyunu mu? İstemiyoruz. Yat yat, tamam yat.